Selam aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp'ta e, silinen mesajlar nasıl geri getirir onu göstereceğim. Burada sağ üstte gördüğünüz gördüğünüz eh, burada üç nokta var ya. Heh, buraya geliyorsunuz. Yani söyleyeceklerim sadece, yani daha doğrusu anlatacaklarım sadece WhatsApp Business için geçerli değil. Normal WhatsApp'ta da yapabilirsiniz. Ben sadece Business hesabı kullandığım için buradan gösteriyorum. Dilerseniz normal WhatsApp'ta da gösterebilirim. Neyse. Lafı dolatıp videoyu uzatmanın hiçbir anlamı yok. Bir dakika. Heh, yine düştü, tamam. Neyse. Başlayalım. Birazdan anlatacaklarım belki de hayatlarınızı değiştirebilir. O yüzden ayaktaysanız oturun, oturuyorsanız da arkanıza yaslanın. Başlıyoruz. WhatsApp'ı açtıktan sonra sağ üstte görmüş olduğunuz üç noktaya tıklamanız yeterli olacaktır. Ardından en aşağıda gördüğünüz ayarlar butonuna tıklayın. Burada zaten yapacağınız çok fazla seçenekler arasında seçeceğiniz bir tane seçenek var daha doğrusu. Buradan hesap kısmına geliyorsunuz. Video bir dakika yirmi beş saniye oldu. Buraya geldikten sonra dikkatli dinleyin. İki adım doğrulama kısmına geliyorsunuz. Eğer kapalıysa açın, aktif hale getir gibisinden bir simge veya buton göreceksiniz. İki adımlı doğrulamayı etkinleştir diye hatırlıyorum ben, emin değilim. Ee, kapalıysa onu açacaksınız, değilse kapatıp yeniden açacaksınız. Ben yaptığım için video esnasında e, gösterme gereği duymuyorum ama isterseniz şu şekilde kapatalım. Aç diyoruz. Evet, aç diyormuş. Belki Business da böyledir. Şifre belirleyelim. Ben bir iki üç bir iki üç yapacağım. Hiç uzatmak istemiyorum. Gmail istiyor. Bir daha istiyor. Verdim gitti ve bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi buradan geriye çıktıktan sonra yapacağımız tek bir şey kalıyor. Kaydettiğinden emin olmak amacıyla bir tane daha geriye çıkın ve burada bekleyin. Tekrar hesap kısmına tıklayın. Burada hesap bilgilerini talep et kısmı var. İki tane talep etme e, butonu görüyorsunuz. Biri aşağıda, biri yukarıda. Kanallar raporu talep et kısmına tıklamanıza gerek yok. Zaten yaklaşık birkaç hafta önce çıktı bu. Sizin için, benim için veya bir başkası için bir anlam ifade edeceğini zannetmiyorum. O yüzden biz yukarıdan devam ediyoruz hesap raporu talep et kısmından.
Yani burada yazıyor zaten, yazıyor. Evet. Başka bir uygulamayla erişebileceğiniz veya başka bir uygulamaya yönlendirebileceğiniz WhatsApp hesap bilgileri ve ayarlarını içeren bu bir rapor oluşturun. Bu rapor mesajlarınızı içermez. Evet, şimdi birçoğunuzun aklına gelebilir. Bu rapor mesajlarınızı içermiyorsa neden talep ediyoruz veya video nasıl gerçek olabilir? Dediğinizi şu an duyuyorum bakın. Evet bak sen de dedin. Neyse. Bunun anlamı şu. Siz dosyayı indirdikten sonra, yani siz bu raporu talep ettikten sonra gelen dosya olacak bir tane. O dosyayı indireceksiniz cihazınıza. Açtığınızda mesaj vesaire başka bir şey görmeyeceksiniz. Tamamen kodlama değerlerinden oluşuyor olacak. Yani kodlama değerleri derken yazılım üzerinden karışık karışık şeyler yazacak. Yani hiç kafanızı yormaya gerek yok o konuyla. Ee, yapacağınız tek şey bunu WhatsApp'la e, birleştirmek, WhatsApp'a aktarmak bu dosyayı. En e, kolay kısmını zaten WhatsApp, dosyayı WhatsApp'a aktarmak. Neden kolay? Çünkü dosya kendi kendine WhatsApp içine aktarılma e, özelliğine sahip. Bu yüzden o kısma kafa yormaya gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden mesajlarınızı içermez yazısı budur arkadaşlar. Hesap raporu talep et diyoruz. Öksüreceğim, öksüremiyorum bir saattir. Tutuyorum kendimi. Ne diyor? on dokuz, on dokuz, evet on dokuz. on dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar hazır olacak diyor talep. Zaten üç gün diyor. Benim de şu an tarihim on altı Ekim'i gösteriyor. Yani demek oluyor ki üç gün sonra dosya gelecek. Daha doğrusu silinen tüm geçmiş mesajlarım gelecek. Bu da fevkalade bir şey. Öyle değil mi? Tanrım. Gerçekten çok ilginç. Neyse, bu kadardı arkadaşlar. Videoyu uzatma sebebi zaten saçmalamamdı. Onun dışında video ortalama sürede, e, altmış saniye te- tekabül ediyor. O kadar. Tanıştığımızda memnun oldum.